Kur'an ayeti şöyle buyuruyor: Allah'ın nimetini tanırlar, sonra onu inkar ederler ve onların çoğu kafirdir. Onlar Allah'ın nimetini tanıdılar, sonra inkar ettiler ve çoğu kafir oldu. Bu ayette buyuruluyor ki Allah'ın nimetiyle neyin kastedildiğini biliyor muyuz? Gadir günü herkesin biat ettiği Emirül Mümininin velayeti nimeti. Sonra onu inkar ettiler. Nerede oldu? Sakife olayında. Onlar bu büyük Allah nimetini inkar ettiler ve çoğunluğu kafir oldu. İnsan bu ayeti ve altındaki açıklamayı okuduğunda Allah'ın insana ne büyük bir nimet verdiğini yeni anlıyor. Eğer insan Emirül Mümininin sofrasında olabilirse bir gün biz de Allah'ın nimetini inkar edenlerden olmayalım. Ve bu nimeti korumanın en yüce ve en önemli yolu öncelikle onun bir nimet olduğunu bilmek ve ardından bu nimet için şükretmektir ki Allah'ım bizi ömrümüzün sonuna kadar Emirül Mümininin sofrasında bulundur. Peygamber Efendimizin şehadetinden sonra insanların çoğunun inkar ettiği bir mesele var ki Allah onları kendisine karşı kafir olarak görür. Kim Emirül Mümininin velayetini inkar ederse kesinlikle peygamberin Rabliğini ve Yüce Allah'ın Rabliğini de inkar etmiş olur.